Konuşalım ama.
Yunanistan, bunu bir daha izleteceğim, konuşacağız. Notunu daha açık olacağız. Yunanistan merkezli Pentasopod, ne? Sen daha iyi bilirsin. Pentopostagma. Pentop, Pentapostagma gazetesi diyor ki Türkiye Ege Denizi'ndeki yüz elli iki Yunanistan adasını işgal edecek.
Pen, pen, Pentabustagma. Ha? Tamam. Ne diyormuş?
Müslüman oldukları için Türklerden korkmalıyız. Milli Muharip Uçak Kaan ile Türkiye üç saatten kısa sürede Yunanistan'ı yerle bir edebilir. Konstantinopolis'in kaybını unutmayınız. A B D Kongresi'nden yaptırım talep edilmeli. Neyse, asıl önemli şu. Diyor ki Müslüman oldukları için Türklerden korkmalıyız diyor.
Ama Doğru bugün de bugün de yine aynı şey. on sekizinde e, Yunanistan Başbakanı gelecek Türkiye'ye ve şöyle e, elini elini uzatmanın çok ötesinde ileri bir adım attı Türkiye ve bunu değerlendireceğiz dedi bir mesela açıklama vardı.
Yok, ben mantalite açısından söyledim.
Yok işte anladım. Ama amen.
Var abi, mantalite hepsinde var.
Yunanistan açısından değil, gazete yazıyor zaten bunu. Ee, bir daha dinleteceğim. Söz senle başlayacağım.
Reklam. Olur olur.
Eksik kalan çok not var. Çok daha önemli şeyler söyledi belki de. Ee, belki de değil. Çok daha önemli şeyler söyledi. Ee, onları da değerlendireceğiz. Küçük bir molanın ardından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.